Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Lütfen bugünkü videomu elinizden geldiğince her tarafa yaymanızı istiyorum. Ve daha çok abone olup daha çok beğenirsek sevinirim. Çünkü bugünkü videom gerçekten önemli bir konuyu temsil edecek ve sesimizi duyurmak amaçlı güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi bizler 11. Yargı paketinin gelmesini mahkum ve mahkum yakınları olarak dört gözle bekliyoruz ve en kısa zamanda inşallah 11. Yargı paketi gelir ve bizler de bunlardan faydalanır diye dillendirip söyleniyoruz. İşte şartlı tahliyesi yakanlara bir şans verilmesi gerektiğini, denetim ihlali yapanlar var biliyorsunuz, semineri kaçıran, denetimi kaçıran kişiler var. Bunların da bir defaya mahsus af verilmesi isteniyor. Yine her zamanki söylediğimiz gibi denetimli serbestten ziyade arkadaşlar disiplin suçları. Disiplin suçlarına da bir defaya mahsus bir düzenleme verilmesini bekliyoruz. Çek ve senetten yatan içeride binlerce kişi var. Ehliyet affı bekleyen, ekmeğini ehliyetiyle kazanan otobüs şoförleri, minibüs şoförleri, taksi şoförleri ve pek çok kişiler var, servisçiler var. Ehliyet afları da bekliyoruz. Ve baktığımız zaman 31 Temmuz infaz düzenlemesinin saçma olduğunu dile getiriyoruz. Ve bu çok şükür düzenlemede olacak. Ve yine Covid yasasındaki eşitlik ilkesine göre işte daha önce 5 yılın altında kalanlara bir indirim verilmişti. Bunlar gelmemişti ve 3 yıllık denetim vardı. Biz de dedik 5 artı 3 verilsin dedik. Fakat baktığımız zaman infaz düzenlemesinde pek çok kişiye vurmadığını, 31 Temmuz 2023 yılını baz alındığını görüyoruz. Ve çoğu Türkiye'de anayasanın demesine göre adil yargılanmaların olmadığı, %77 adil yargılanma olmadığı dile getiriliyor, söyleniyor. Ve pek çok kişi masum olduğunu dile getiriyor. Gerçekten suçlu olanlar var ama ceza şartları çok ağır. Suçlu olup pişman olanlar var. Suçsuz yere cezaevinde olan kişiler var. Herkes dört gözle bu infaz düzenlemesini bekliyor ve devlet büyüklerinden bu konuda yardımcı olmaları için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Adalet Bakanlığı'na, onun dışında her yere, Cumhurbaşkanlığına, CİMER her tarafa bu şans verilsin diye yıllardır ağlayıp duran aileler var. 2025 yılı aile yılı olaraktan Cumhurbaşkanımız ilan etmişti. Şimdi baktığımız zaman son zamanlarda görülen olay. Biz daha önce bunu dile getirmiştik. Teröristlere diyorlar. Biz ne yapmıştık? Mükerrer suçları bağıra bağıra dedik yine. 4'te 4 olmaması gerektiğini, 4'te 3'e çekilmesi gerektiğini, sebebi şunu saymıştık.
Dünyadaki en büyük suç, Türkiye'mizde dahil en büyük suç vatan hainliği ve terör suçları demiştik. Bunlar bile 4'te 3 olurken neden mükerrer suçlar 4'te 4 oluyor demiştik. Ve çok şükür bunu 4'te 3'e kazandık. Yine şartlı tahliyesi yakanların 4'te 4 olmaması gerektiği de buradan açıkça anlaşılıyor. Ama baktığımız zaman devlet büyüklerimizin son zamanlarda terörsüz Türkiye ile ilgili yapılan komisyonda konuşulan konu, terör örgütüne katılan, terör üyesi olan, dağlarda terörist olarak gezen, fakat diyor hiçbir şekilde olaylara katılmayan. Şimdi dağa çıkıp herkes diyecek yine biz hiçbir şekilde olaylara karışmadık. Elimize hiçbir şekilde silah verilmedi ve biz hiçbir şekilde orada isteyerek tutulmadık, bizi zordan tuttu diyecekler. Ve bunlar gelip teslim olduğu takdirde şartlı tahliye, yani denetime tabi tutulacaklar. Ve bu kişilere de 5 yıllık bir denetim verecekler. Bizim adli vakalardan dolayı adi suçları bile, az cezası olan suçlara bile 31 Temmuz 2023'ten sonrasına vermezken ondan önceki bazı suçlara, işte cinayet, ondan sonra diğer olaylara örnek vereyim vermedim derken ve diğer konularda da 3 yıl en fazla denetim verirken ve en ağır suç olarak Türkiye'de görülen vatan hainliği, terör suçlarına 5 yıllık bir şartlı tahliye, denetime tabi tutulması söz konusu olaraktan konuşuluyor ve önümüzdeki haftada bunu mecliste sunacaklar arkadaşlar. Biz o kadar kendimizi yırtarken, sevdiklerimize kavuşmaya çalışırken, o kadar çabalarken, sevdiklerimiz için gözyaşı dökerken, eşler ayrılırken, çocuklar ölürken baktığımız zaman biz bunların olmasını dile getirirken maalesef hala Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasanın genişlemesiyle ilgili hiçbir şeyin olmadığı görülüyor. Sadece Covid yasası deniyor. Eşitlik ilkesine göre Covid yasasının verildiği dile getiriliyor. Fakat baktığımız zaman eşitliğin dışında yine bir eşitsizlik ortaya çıkıyor ve Covid yasasına verilen aynı olayların tekrar verilmediği görülüyor. Burada bir adaletsizlik, burada bir çarpıklık, bir eşitsizlik olduğu dile getirildiği düşüncesindeyim. Şimdi buradan lütfen bu videoları yayın, her tarafa gönderin demem amacı buydu. Eğer bir dağda bulunan teröriste sen 5 yıllık şartlı tahliye yoluyla denetimler tabi tutuyorsan, cezaevinde bulunan herkese o zaman 5 yıllık bir indirim verip onlara da şartlı denetime tabi tutmanız gerekiyor. Bunlar vatan haini olmadılar. Bunlar devlete karşı silah sıkmadılar. Bunlar gidip terörist olmadılar.
Hayat şartları veyahut da imkanlar veyahut da imkansızlar fark etmez. Suçlu veya suçsuz bunu işlemişlerse bu kişilere de o zaman 5 yıllık bir indirim verilmesi gerekiyor. Suç ayrımı olmadan. Eğer teröristlere silah tutmamış, oralara karışmamış kişilere bir gelip teslim oldukları takdirde bir 5 yıllık denetim tabi tutuyorsa bizim o zaman cezaevindeki bulunan herkese eşitlik ilkesi gereği, o zaman eşitlik ilkesi diyorsak bir 5 yıl indirim verilmesi gerekiyor. Cuma gününden itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri bu konuları konuşacak. Önümüzdeki hafta bu konuları derleyip gündeme getirecekler. Ve ondan sonra önümüzdeki hafta sonuna doğru bunları konuşulup ona göre 11. Yargı paketine geçirmeyi düşünüyorlar. Ve ondan sonra da artık tahliyeler başlar. 1-2 hafta içerisinde tahliyeler de başlayacak. Biz burada sessizliğin sesi olmaya çalışıyoruz. Ses duyurmaya çalışıyoruz. Beklediğimiz olaylara anayasaya göre haklarımızı istiyoruz. Verilen vaatlerin yerine getirilmesini istiyoruz. Verilen sözlerin yerine getirilmesini istiyoruz. Ve bütün suçların yatarından en az bir 5 yıl indirim olmasını istiyoruz. Ve suç ayrımı olmadan da bunların olmasını istiyoruz. Arkadaşlar, katıl butonundan bana ulaşırsanız, dahil olursanız sevinirim. Yine Instagram hesabımız Kahraman İlker YT'den de bizlere ulaşırsınız. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyorum. Ama biraz da vicdan diyorum, biraz da eşitlik diyorum, biraz daha ateş düştüğü yeri yakmasın diyorum. Yeni bir videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ve lütfen bu videoyu her tarafa ulaştırın.